Lezzetin, tarihin ve misafirperverliğin başkenti. Bugün tarih boyunca medeniyetlere beşik olmuş, her taşında bir hikaye, her sokağında bir lezzet gizli olan kadim şehir Gaziantep'te bir aradayız. Gaziantep binlerce yıllık geçmişiyle insanlığın ortak mirası olan, yesem de doyamam dediğimiz tatların daha ilk adımda yüzünüzde tebessüm bırakan samimiyetin şehridir. Burada sadece yemek yenmez, bir kültür yaşanır. Burada sadece gezilmez, tarihle buluşulur. Burada sadece misafir olunmaz, aileden biri gibi ağırlanırsınız. UNESCO'nun yaratıcı şehirler ağına gastronomi dalında dahil ettiği bu muhteşem şehir, hem geleneksel mutfağıyla hem de yenilikçi ruhuyla Türkiye'nin dünyaya açılan güçlü yüzlerinden biridir. Bugün Türk Hava Yolları ile bu eşsiz şehrin değerlerini daha da yükseklere taşımak, Gaziantep'i sadece Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanına tanıtmak için bir aradayız.
Saygıdeğer Valim, Türkiye Türk Hava Yolları'nın değerli İcra Kurulu Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı, değerli Yönetim Kurulu üyeleri, değerli rektörlerim, kıymetli belediye başkanım, oda başkanlarım, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Çok özel bir mekandayız. Roma döneminin en ihtişamlı döneminin en güzel eserinin olduğu Zeugma Müzesi'ndeyiz. Müzelerin en güzelindeyiz ve çok özel misafirlerimiz var. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli markası olan Türk Hava Yolları'nın bugün üst düzey bütün yöneticilerini şehrimizde ağırlıyoruz. Öncelikle hepinizin adına, şehrimiz adına, ülkemiz adına kendilerine hoş geldi, sefalar getirdi diyoruz. Bizim için çok kıymetli, her misafir bizim için çok kıymetlidir. Ama bugünkü misafirlerimiz e, bizi markalaştıran, Türk Hava Yolları'nı dünya markası haline getiren çok özel misafirler. Bunun en önemli sermayesi beşeri sermaye, yetişmiş insan gücü. Bugün vizyonlarıyla, ufuklarıyla, stratejileriyle bu önemli çalışmada e, ülkemizin en önemli marka değerini üreten sizler bizim için en kıymetli hazinesiniz. E, kültürel mirasımız da diğer önemli hazinemiz. Bugün iki hazineyi bir araya getirdik ve birleştirdik. Bu yüzden çok mutluyuz, çok onurluyuz, çok gururluyuz. yirmi dokuz Ekim haftasındayız. yüz iki yıl önce ecdat e, burada çok önemli bir mücadele verdi. Panoramaya gittiğiniz zaman göreceksiniz bizi gazili yapan mücadelede e, kaledeki ay yıldız bayrak nasıl inmedi? Antep'in önünde gazi ünvanından başka hiçbir şey nasıl durmadı? Bunu bir sanatla, e, bir yağlı boyaya nasıl dönüştürülür bunu göreceksiniz. Burası Şehri Ayın Tabi Cihan, Evliya Çelebi bütün dünyayı dolaşıyor. Buraya gelince burayı anlatmaya ne kalem ne kelam yeter diyor. Bir taraftan ortak geçmişimiz var.
Bugün ortak yaşıyoruz. Geleceğe emin adımlar ilerliyoruz. Geçmişimizde bir medeniyet var. Bu medeniyette bugün Zeugma'nın Roma dönemi var. Ama beş antik kentte kıymetli başkanımın yarın göreceği Yesemek Açık Hava Müzesi, Hitit döneminin en güzel eserleri, Kargamış'ta İtalyanların restorasyonunu yaptığı Hitit medeni geçit dönemi bölgenin ve dünyanın en önemli alanı ve Fırat. Elimizde Fırat'ın ortasında ince Rumkale var ve bunların hepsinin restorasyonları tamamlandı. Cumhuriyet döneminin en güzel eserleri burada ve bunların tanıtılma ihtiyacı var. Tanıtım deyince bizim en önemli tanıtım e, ayağımız, tanıtım mekanizmamızdan bir tanesi elbette ki Türk Hava Yolları. Bugün buraya gelmiş olmanız, eserleri yerinde görmenizi çok kıymetli buluyoruz. Son on yılda Gaziantep Büyükşehir O E C D'nin şampiyon şehri oldu. Bize elli beş, dünyada elli beş şampiyon şehir var. Niye O E C D bizi şampiyon yaptı? Çünkü genel sekreter buraya geldi. Katılımcılık, kapsayıcılık, Birleşmiş Milletler'in diline göre konuştuk. Kimseyi geride bırakmadık. Dili, dini, mezhebi, cinsiyeti ne olursa olsun herkesle birlikte yol gittik. Ayrıca E B R D'nin yeşil şehri olduk. Avrupa İmar Yatırım Bankası bizi yeşil şehir olarak kendiliğinden almadı. Açtığımız, yaptığımız çevre projeleri, oluşturduğumuz çalışmalar E B R D'nin çok dikkatini çekti. AK Parti'nin şu ana kadarki tek yeşil şehriyiz. O yüzden kişi başına oluşturduğumuz yeşil alanlarımızla, yaptığımız çalışmalarla önemli bir çalışmayı başarmış olduk ve geçen ay Avrupa Konseyi'nde çok önemli bir yarışma oldu. on altı oyla sevgili başkanım Avrupa Konseyi'nin Europrize büyük ödülünü aldı. Burada da on yıllık bir süreç var. Arkadaşlarımız çok yoğun çalıştılar. Önce diplomasını aldık. Sonra şeref madalyasını aldık. Sonra bayrağını aldık. on yılın sonunda da büyük ödül buraya geldi ve Almanya gibi, Almanya'nın şehirleri gibi şehirlerle yarıştık. En son Ukrayna'daki bir şehirle yarıştık. Ee, Europrize ödülünü Avrupa Konseyi Başkanı, ödül başkanı ve ekip buraya kendi elleriyle getirdi. Çok güzel bir lansman yaptık. Ee, bugün size de söyledim. Konuşmasında çok önemli bir şey söyledi. beş yüz şehri gören birine dedi, birine sordum, nerede yaşamak istersin? Verdiği cevap çok kıymetliydi. Hiç düşünmeden Gaziantep dedi. Ben de hiç düşünmeden neden Gaziantep dedim dedi. İnsanı dedi. İnsanı, insanın hoşgörüsü, sevgisi, muhabbeti, kapsayıcılığı, Anadolu irfanının hikmetinin bütün yüreğinde hissetmesi bizim için çok kıymetli. En büyük de gücümüz. Buradan aldığımız ilhamla geleceğe doğru gidiyoruz. Ve en büyük gücümüz bugün bu salon.
Bizim tesislerimiz tamamlandı. Bugün, dün mesela diyabet kongresi vardı sevgili başkanım. Artık İstanbul ve Antalya'dan sürekli kongre yapanlar diyorlar ki biz üçüncü ayak olarak artık Gaziantep'te bunu yapıyoruz. Cuma'dan geliyorlar, teknik bütün toplantılarını yapıyorlar. Cumartesi, pazarda beş antik kent, yirmi iki müzeyle, Yaratıcı Şehirler Ağı, Lezzet Başkenti'yle damaklarını lezzetlendiriyorlar ve mutlu bir şekilde dönüyorlar. Mutlu şehir, huzurlu şehir, kültür ve sanatla oluyor. Kültürün ve sanatın konuşulduğu yerde her şey yolundadır. Siz de bugün yarın gezeceğiniz yerlerde sevgili başkanım göreceksiniz ki bütün ihtişamıyla şehir ayakta, esnafıyla ayakta, sanayisiyle ayakta, akıllı şehir, yeşil şehir, dirençli şehir hedefiyle ayakta ve bizim size ihtiyacımız var. Sizin bu güçlü duruşunuza, güçlü tanıtım ağınıza ihtiyacınız var. Özellikle şehir içindeki, onu zaten siz bizden çok iyi biliyorsunuz, lojistik destekle birlikte bizim hedefimiz Asya turistini buraya getirmek. Çünkü Asya turisti kum, güneş, deniz istemiyor. Tarih istiyor, medeniyet istiyor. Buraya dair olan bütün o Fırat'ın, tek Gaziantep'te değil başkanım, Fırat'ın destinasyonunu istiyor. Mardin'den, Diyarbakır'dan Mezopotamya'yı görmek istiyor, tatmak, koklamak istiyor. E, ve bu tarihi dokuyu yüreğinde hissetmek istiyor. Onun için de bölgeye gelmesi gerekiyor. Onun için de daha iyi tanıtım ihtiyacımız var. O yüzden bugün geldiğiniz için ayağınıza sağlık diyoruz, şeref verdiniz diyoruz. Biz bugünü çok önemsiyoruz. Bugünle birlikte, bugün sizin o güçlü gücünüzde, uluslararası network'ünüzde bizim yeni bir Bismillah, yeni bir beyaz sayfa, yeni bir dönem açılacağına bütün yüreğimizle inanıyoruz. Hepinize hoş geldin diyorum ve buradaki basın mensuplarına da kıymetli başkanım özel teşekkür ediyorum. En zor zamanda yanımızdalardı. Direndik. on üç yıl boyunca dibimizdeki kaosa direndik. Çok büyük zorluklar yaşadık. altı Şubat depreminde en hızlı ayağa kalktık, direndik. Bugün de kültürümüzle, sanatımızla şahlanmak, yükselmek, bütün dünyaya bunu tanıtmak ve kardeşliğimizi göstermek istiyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim bizler de konuşmalarından dolayı kıymetli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, ben şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere sözü Gaziantep Valimiz Sayın Kemal Çeber'e bırakıyorum. Buyursunlar efendim.
Evet, herkese günaydınlar. Müsaadenizle ben oturarak devam edeceğim. Tabii bugün çok özel misafirlerimiz olduğu için onlardan mümkün olduğunca istifade edebilmek için ben hemen sözü başkanıma vereceğim. Zaten Sayın Bakanım gayet güzel bir açılış yaptı, söylenecekleri söyledi. Sadece şunu Eklemek istiyorum. Gerçekten çok önemli bir heyeti misafir ediyoruz. Hatta dün biz e, gece on bire kadar beraberdik bu heyetle. Kıymetli dostlar, kıymetli basın mensuplarımız. Orada Sayın Bakanımın güzel bir sözü var oldu. Benim de hoşuma gitti. Biz Gaziantep'le ilgili belki bundan sonra Türk Hava Yolları'ndan önce, Türk Hava Yolları'ndan sonra diye konuşabiliriz. Bu tabii omuzlarınıza <laughs> ekstra sorumluluk vermek anlamında değil ama basın mensuplarıma şunu ben sadece ifade etmeye gayret edeyim. Kıymetli dostlar, biz defalarca Ahmet Bolat Başkanımızı ziyarete gittik. Her seferinde bizi büyük bir sıcaklıkla karşıladı. Her seferinde en az bizim kadar Gaziantep için ne yapabiliriz'i dertlendi. Ve bugün çok güçlü bir ekiple buraya geldi. Türk Hava Yolları'nın genel müdür yardımcıları, işte satıştan pazarlamaya tüm daire başkanları burada. Ondan sonra A Jet'imizin Kenar, Kerem Başkan'la beraber tüm ekibi burada. Ve bu gördüğünüz ekip dünyada bizim gurur duyduğumuz global markamız Türk Hava Yolları ve A Jet'i e, büyüten ve bugüne getiren ekip. Yani her biri işinin profesyoneli. Ben bunu dün akşam bir kez daha anladım. Çünkü biz bir şeyler anlatmaya çalıştıkça biz heyecanlıyız tabii. Sayın Bakanım da ben de. Bir baktık ki onlar bizden çok derslerine çalışmışlar. Gaziantep'i çok güzel biliyorlar ve ufukları bizden daha geniş. Zaten bizim amacımız ne? Muhteşem bir potansiyelimiz var diyoruz. Gaziantep'in muhteşem bir potansiyeli var. Onu Türk Hava Yolları'nın profesyonelliğiyle birleştirmek istiyoruz. Onlardan isteğimiz şu oldu. Ne olur bizim ufkumuzu açın. Bizi tanıtın, bize yapmamız gerekenleri söyleyin. Siz bizim sesimiz olun. Yerelde siz nasıl bizim sesimizseniz inşallah dünyada da Türk Hava Yolları bizim bu şekilde sesimiz olacak. Dediğim gibi ee, Türk Hava Yolları ekibi birazdan ben mesela gece on buçuk gibi duyduklarımdan etkilendiğimden dolayı dedim yarın bu toplantıda rektörlerim de olmalı. Sağ olsun onlar da bizi kırmadı. Yanımızdalar. Çünkü onlar bize kıymetli başkanım bizim de baktığımızdan daha geniş bir boyutla bakıyor. Mesela şu sözü beni çok etkiledi. Buraya bir ek sefer daha koymaktansa burayı dünyada beş ülkede çok daha iyi tanıtmak bize çok daha fayda sağlar dedi. Bu gerçekten güzel bir vizyondur, ekiptir. Ben kıymetli başkanıma, şahsım ve şehrim adına teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir kadroyla, geniş bir kadroyla buraya geldiği için ve şimdiden yapacağımız her şey için büyük bir heyecanla hazır olduğumuzu bir kez daha sizin huzurunuzda da ifade ediyorum. Ve biz ona dün siz basın mensuplarının bize zaman zaman yazılarınızla, zaman zaman şifai olarak söylediğinizle ilgili ne iletiyorsanız, yani uçaklarımızın havalimanındaki parklarda durmasından, istediğimiz sefer sayılarından, tanıtımımıza kadar siz bize ne ilettiyseniz biz de kıymetli ekibe aynını ilettik. Önceden de ilettik, dün de ilettik, bundan sonra da ileteceğiz. Ama bugün sizin de o yüz yüze temastan istifade etmenizi istedik. Ben de Sayın Bakanım gibi geldiğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Ve e, istifade edebilmek amacıyla kıymetli başkanımıza tekrar hoş geldiniz diyerek hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim konuşmalarından dolayı bizler de kıymetli valimize çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, ben şimdi de konuşmalarını ve sunumlarını gerçekleştirmek üzere sözü Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Bolat'a bırakıyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Valim,
Bunların yeri iyi mi arkadaşlar? Çok özür dilerim. Şöyle alayım yoksa. İyi değil mi? Hayır, çok... Ha, tamam. İyi.
Sayın Valim, Sayın Başkanım, e, Sayın Protokol, değerli basın mensupları, kıymetli e, katılımcılar. Öncelikle hayırlı bir sabah, hayırlı bir cuma diliyorum. İnşallah başkanımın da valimin dediği gibi bu e, bir milat olacak. Bundan sonra Antep için neler yapabiliriz hep beraber e, konuşacağız. Ben öncelikle e, arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. En baştan başlayarak istersen e, şeyde başlayalım. Evet, şöyle kalkıp hem kendini tanıt hem de kaç yıldır Türk Hava Yolları'ndasın onu anlat. Kısaca, çabucak. Evet.
Mustafa Cenagi Oğuz. sekiz senedir Türk Hava Yolları'nda çalışıyorum.
Bir mikrofon verebilecek miyiz? Şunu,
Şu seyyar gezebiliyor mu?
şunu, şunu ver getirirsen. Hadi.
sekiz senedir Türk Hava Yolları'nda çalışıyorum. Ee, Gaziantep'in de kapsadığı Çukurova Kargo Bölge Müdürü olarak görev yapıyorum.
Evet.
Efendim.
Evet. Türk Hava Yolları iki bin üç yılında değerli hazırın, Avrupalıların havacılıktaki büyük abilerin besleyici havayolu dediği, yerel havayolu dediği bir havayoluydu. altmış beş uçağı vardı Türk Hava Yolları'nın. on bir tane geniş gövde, kalanı dar gövde olan e, butik bir havayoluydu Türk Hava Yolları. Sayın Cumhurbaşkanımızın havacılıkla ilgili vizyonuyla beraber, Türkiye'de yapılan yatırımlarla beraber Türk Hava Yolları da şu anda dünyanın en önemli hava yollarından birisi haline geldi. yüzde on iki oranında büyüme sağladı Türk Hava Yolları geçtiğimiz yirmi senede değerli arkadaşlar. Dünya ortalaması yüzde üç buçuk. Demek ki dünya ortalamasının aşağı yukarı üç buçuk dört katı bir büyüme sağlamış Türk Hava Yolları. altmış beş uçaktan şu anda beş yüz on beş uçağımız var. Türk Hava Yolları'nın beş yüz on beş uçağı var. İnşallah iki bin otuz üç vizyonumuzda Türk Hava Yolları'nın uçak sayısı sekiz yüz on üçe çıkacak. Dünyada uçtuğumuz noktalar değerli hazırım.
Haftada sekiz bin noktaya uçuyoruz dış hatlarda. dört bin yedi yüz iç hatlara uçuyoruz haftada. beş yüz kırk bir ülke noktaya, şehre bağlıyoruz. Yani bu şunun için önemli. Hem Antep'e demek ki dünyanın beş yüz kırk bir noktasından biz turist getirebiliriz. Aynı zamanda da Antepli sanayici dünyadaki beş yüz kırk bir noktaya Türk Hava Yolları'yla yirmi dört saat içerisinde erişebilir. Türk Hava Yolları'nın İstanbul hub'ıyla beraber herhangi bir kişiyi iki buçuk saatte gideceği, ortalamada gideceği noktaya bağlama yeteneği var. Evet. İç hatlarda da yüzde otuz üç civarında büyüme sağladık. Biz iki bin on dokuz Covid öncesine baktığımızda Antep özelinde neler yaptık? Burada bunu gösteriyor. Bizim üç, iki ayrı markamız var. Bir tanesi AJet yüzde yüz, diğeri de Sun Express yüzde elli ortağı olduğumuz bir şirket. Bununla baktığımızda da Antep'in, e, Türkiye içindeki önemini çok uzun zamandan beri biliyoruz. Bununla ilgili yatırımlarımızı yapıyoruz. Bununla ilgili özel, e, Antep'i özel bir şekilde, e, konumlandırıyoruz. Bu da onu gösteren bir slaytımız.